Düşmeden biz izleyelim. Yani mükemmel. Neyse. Merhaba arkadaşlar. War Thunder'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Dediğim gibi şu uçağımız açılmaya yakın video çekeceğim demiştim. H5. Aslında bu H5 değil. Il-28 Rusya'daki ama onun birebir aynısı. Bu Çinli versiyonu arkadaşlar. Şöyle ön izlemeden bir göstereyim. Bu çok güzel bir jet bombardıman uçağı arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi Sovyetler Birliği'nin şeyi var, sembolü var. Bu bildiğiniz Il-28 ama bu Çin versiyonu. Şimdi bu uçağı açmak için ne yapıyoruz? Hemen şu uçağımızla birlikte kasma işlemlerine geçeceğiz. Yükümüzü ne seçelim? Şunu seçelim ve şuradan savaşa diyelim. Zaten direkt olarak buldu. Vurdu. Biz de onu vurduk. Yapacak bir şey yok. Oğlum o da hızı kesti. Yapma kardeş. Vallahi vurdu. Vallahi iki oyundur arkadaşlar yüksek bir yer geliyor. Gerçekten sinir bozucu. Yapacak bir şey yok. Ama şimdi inşallah gelmez. Bakalım. Şans oluyor arkadaşlar böyle yüksek bir yer geldiği zaman maalesef bazen hayatta her şey istediğimiz gibi gitmiyor olabilir. Sıkıntı yok. Evet, yine aynı harita geldi. Ben yine her zamanki gibi yükseliyorum. Füzelerimi attım. Adamlar yılbaşını benimle mi kutluyor anlamadım ki. Geç şöyle inişe geç ya. Peşimizde manyak var oğlum ya. Ulan MiG-15 bütün irtifamı yedin şerefsiz adam ya. Gelme lanet adam, git ya. Şurada ben bir uçak gördüm o sen şurada. Benzin depomdan deldi beni şerefsiz ya. Ver gazı baba, yapacak bir şey yok. Öldük zaten biz de. MiG-15 dost doğru bize geliyor bu arada. Base nerede lan? Senden kaçabilir miyim ben ya? Vallahi uçağımızdan mı yorduk ya? Çok fazla uçak geçiyor her yerden.
Ben bu uçağı kurtarabilir miyim acaba? Uçağımız GG. Tamam, şu an altta B57 var. Hemen dönüyoruz arkadaşlar B57 kardeşimize. Bizimkiler vuramayacağını düşünüyorum. Ama her an her şey olabilir. Şu MiG-15 ıskaladı. Diğer MiG ıskaladı, ıskaladı. Yani biz hızımızı alırsak biz vururuz. Daha iyi olur. Ama vurdular. F-84'e giderim. Sıkıntı yok. Ha dur, şurada B57 var da ona da musallat bir kardeşimiz var herhalde. Neyse. Aşağı dönmekten vazgeçtim çünkü çok fazla adam var. Şu taraflara bir gidelim. Hop. Şöyle gel bakayım kral. Oğlum nasıl ıskaladım lan? Kral seni vuramadım ya. Daha da yakalama şansım yok. Onun farkındayım da.
Hemen bir şeyler yapmazsak düşman kazanacak.
Yani bizdeki de bir umut biliyor musun? Nasıl vuramadık ya lan? Ama o dönüşü atmayacaktın işte. Hız kaybettin. Hız kazanma bak şerefsiz. İsabetini yedi. Öl lan. Puan lazım be. Güzel. Çok iyi bu arada. Yine bir yaladık adamı. Oğlum o kadar isabet attım. Çok enteresan ya. Ya bilerek üstüne doğru attım da vuramadık yine. Hayır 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 hayır. Kamikaze. <laughs> Çok iyi. <laughs> Bu sefer yine bomba ve füzelerle doldurdum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Alçaklardan gireceğim arkadaşlar füze yememek için. Yüksel kral biraz daha. Size şimdi dive bir şekilde bomba atmayı göstereceğim. Bunları şöyle fırlatabilirim. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Şöyle iyice yaklaşıp zaten 2 saniye verdik. Şöyle bir yükseliyoruz. Saldım bombaları. O kadarcık canı kaldı. Gördüğünüz gibi füzeler oraya almaya yetmedi bombalarla birlikte. Yapacak bir şey yok. En azından bota kritik vurduk.
Düşer zaten o birazdan. Şu yukarıdaki kardeşimiz kimmiş ya? Bak orada o iz dikkatimi çekti benim yani, yalan yok. Ne yapıyorsun sen? Adam inişe geçti lan. Kesin bize sıkacak arkadaşlar. Topunu ayarlıyor şu anda. Şimdi ben birazcık hız alayım da kral. Direkt yükselişe geçip bak seni nasıl tarıyorum, izle sen şimdi.
Hemen bir şeyler yapmazsak düşman kazanacak.
Tamam, yakaladın değil mi onları? Şimdi seni kardeşine dönüş atıyoruz kral. Oha, 2K puan yaptık, gayet güzel. Ben mi kaldım lan sadece? Vallahi sadece ben kaldım. Tek kalmak harbiden kötü ya. <laughs> Neyse. B29. Radara girdin kardeşim. Çok iyi. Şimdi A2D'ye dönüyorum.
Düşman kazanıyor.
Yapacak bir şey yok.
Karşı saldırı yapmalıyız.
3 adam vurmuş mu lan? Bir tane adam vurmuş bu. Hızımı kesiyorum arkadaşlar iyice. <laughs> Vuruldu mu lan? Oğlum mermim bitti. Ha, 220 mermi varmış. Pardon, bitmedi. Motorumuzdan vurdu bizi ya. Lütfen. Niye saldın lan? Adam bizi saldı oğlum. Vallahi billahi çok kötü oldu arkadaşlar. Başaramadım yani, yapacak bir şey yok. Ama güzel puan alacağız. Şuraya bir zorunlu iniş yapalım. Ne yapalım? Başaramadık. Çarpma çarpma. Dön lan. Yine aynı taktiği yapacağız. Yüksel kral. Bak etrafına. Şöyle.
Güzel. Şöyle bir dönüşümüzü atalım. Tamam, puanımızı 354 de olsa aldık. Kral. Ben çok tatlı dönüyorsun be. Güzel. Sen kimsin kardeşim? Seni bizim pilot bir gördü sonra unuttu. La 200. Ne haber La 200? Geleceksin mi bize? Oğlum senin milimetren çok şey, silahının milimetresi çok yüksek ya. Her zaman aşağı doğru kaçmak işe yarıyor bu arada. Yani aşağı doğrudan kastım şöyle kafa kafaya geliyorsunuz ya. Şöyle aşağı çektiğin zaman yani kurtulma şansınız daha yüksek oluyor. Düşürdüm mü lan La 200'ü? Oha. Şansa bak. Neyse şurada Tu-14'e doğru gidelim biz. İşaretle kardeş. Bizim onu yakalama şansımız yok. Yani biz yakalayana kadar başkası vurur, o anlamda yakalama şansımız yok. Kaç oldu? 877. Kardeşim.
İnce ele aldık.
Görüşürüz kardeşim. Füze geliyor, füze geliyor. Base'den füze geliyor. Atlattık. Güzel. Şurada bir tane Il-28 var. Düşman uçağı. Kaç puan aldık? 1377. Çok iyi. Il-28 havalandı. Gel bakayım. Sende de bir şansımı deneyeceğim kral. Tabii ki dalış yaparak. Bizim adam şimdi füzeyi ölecek arkadaşlar. Yeme lan onu. Aferin lan. Hop, Il-28'i düşürdü. Çok güzel. Diğer lavuk nerede? Bir kişi kaldı. Bombacı o da.
B noktasına saldırın.
Sorayım. Şöyle arkadaşlar, benzini çok harcamamak için yani daha fazla puan almak istiyorum. O yüzden konuşa geçeceğim. Şuradan birazcık da puan kasalım dönüşlerde.
Şuna gidelim, en yakın orada çünkü. Şu an benzinim bitti. <laughs> Motor kapandı arkadaşlar. Ama yetiştik. Şöyle hızımızı düşürelim. İnşallah çakılmadan şuraya bir soft landing yaparız arkadaşlar. Başardık. Öyle gördüğünüz gibi 659 puan kaldı arkadaşlar. Şimdi bir maç daha atıp bunu şey yapıp yani açacağım. Ama önce şunu almam gerekiyor. Hatta bunu bir alalım. Şöyle mecbur bunu almam gerekiyor bunu satın almam için. Bunun için de bir 300K artı 86K falan bir para gerekiyor. Şu an 86K'sı var zaten mürettebat için. 300K kadar bir para kasıp bunu açmam lazım. Bir F-84 daha gidiyor hedefine doğru. Şunu atacak muhtemelen. Ben de şuna gideceğim arkadaşlar. Tu onu atacak büyük ihtimalle ya. Bana atmadı lan. Tu buna gitti. İyi, bu tarafa çok düşman gelmiyor şu anda. Güzel. Tu onu sildi. Biz de şöyle bir yükselelim. Tu geliyor. Tu gelene kadar füzemizi atalım. Devam. Geri kalanı atacak mı Tu oraya? Tu atar bence oraya. Şimdi arkadaşlar yükselme vakti. Puanımızı aldık. Tamam. Yani uçağı aşacak kadar puana sahibim. Şu andan itibaren rahat oynayabilirim. Tu da saldı bombasını. Çok güzel. Ya da dur, SK atmış. Hızı kes. Hava freni. Kanat kırılacak. Tamam, hızı ver. Tamam, o GG arkadaşlar. Yüksel. Nice. Puanımızı aldık. Güzel bir oyunda. Şuraya doğru giden ben bir kırmızı uçak görüyorum bir yerlerde. Nerede lan o? Evet, bakalım ne kadar puan aldık. Mağlubiyet aldık ama olsun dediğim gibi arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi uçağı da açtık böylelikle. Sipariş veremiyorum çünkü param yok. Param eksik. Neyse, şimdi bunu açamadığım için buradan şu F-86F'i araştırmaya geçiyorum arkadaşlar. Artık bunu araştıracağız. Bunun maliyeti neymiş? Bununla aynıymış. Öncelikle bunu sipariş alacağım. Vereceğim. Şimdi bunun para kasma işlemini de nasıl yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şeye geçeceğim. Nerede o? Rusya'nın aynen gemilerine geçeceğim. Çünkü gemilerin arkadaşlar gözüküyor mu ekranda bilmiyorum.
Dur, yanlış gemi mi lan bu? Şuradan bir saniye. Açık deniz filosu. Bakın gemilerin... Aa, ödülleri niye düşmüş lan bunların? Pardon, ödülleri şurada. Ha. Gemilerde araştırma yapacağımız zaman bakın mesela şunlara geldiğimde %450 falan gördüğünüz gibi güzel ücretleri var. Şu an bu %210 falan daha çok para verecek. O yüzden gemilerle kasacağım. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şöyle şunlara bir test sürüşü atalım hatta. Nerede? Şurada. Gel bakayım kral. Bunun 12 tane yüzlük bombası var ama bunda bizim kullanacağımız bomba da şu arkadaşlar. Şu 500'lük yok pardon, 500'lük 4 tane değil. Nerede lan o? Aynen 500'lük 4 taneyi kullanacağız bunda şunu. Yani ben bunları kullanacağım. Bunlar bir base'e alıyor arkadaşlar. 4 tanesi. Ama şöyle göstereyim ben size testte de bunu. Zaten aynısının şey versiyonu var bende. Sovyet versiyonu var. Mükemmel bir uçak arkadaşlar. Hemen gidip kafadan bombalama yapıp base'e geri dönebiliyor ölmeden. Artı simülasyon oyunlarında çok güzel puan kazandırıyor. Mükemmel puan kazandırıyor. Onları hep göstereceğim ben size. Şimdi şöyle başladık. Havada başlattım. Gördüğünüz gibi böyle bir uçak. Şu bomba bölmesini niye açık değil lan? Ha şey burada olduğum için değil mi? Bir saniye. İşte mesela bombalamaya bir geçelim. Şu şekilde. Gel bakayım kral. Böyle arkasında gördüğünüz gibi. Hatta şöyle göstereyim. Şu arkasında da 20 mm topu var. Aynı şekilde önünde de arkadaşlar. Şöyle altta iki tane 20 mm'lik topları var. Güzel bir uçak. Kendini de savunabiliyor. Şu şekilde dive atıp tık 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 yaparak bombaları şöyle bir bırakalım. Gördüğünüz gibi 10 numara bir şekilde tüyebiliyorsunuz. Bakalım düşsün bombalar. Tabii bombalar şu an çok fazla hasar vermeyecek. O 4 tanesi çok fazla hasar veriyor. Ama gayet yeterli. Güzel bir uçak arkadaşlar. Yani bildiğiniz jet zaten. Ama büyük bir jet. 1000 kilometrede falan da sanırım 950'de mi 1000'de mi ne kanatları kırılıyor. Ama çok aşırı bir önemli değil. Çünkü havada spawn oluyor. Bombasını atıyor. Base'e geri dönebiliyor. Dönüş yolunda da önünüzde uçak varsa 20 mm topu olduğu için de vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani o yönden kaliteli güzel bir uçak. Şöyle bir sayıda atalım. Bakın direkt olarak yok ettik zaten. İsabet geldi yani. Yani dönüşleri de mükemmel. Bir insan jet bombardıman uçağından daha ne bekler ki?
Bu şekilde. Hop bak gördünüz mü? <laughs> Arkayı, sadece arkayı kırdık. Olsun. Mesela şurayı bombalayalım. Testte. İnşallah oraya arka kuyruğum kırıldığı için şu an dönüşüm gitti ama inşallah düşmeden atarız oraya bombaları. Gel bakayım şöyle. Düşmeden biz izleyelim. Yani mükemmel. Neyse. Ben kaçar. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Umarım bu yıl hepinizin mutlu olduğu güzel bir yıl olur. Görüşürüz arkadaşlar yeni videolarda. Bay bay.